Evet sevgili izleyicilerimiz, Uşak Belediyesi şehrimizi güzelleştirmeye devam ediyor. Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün yapmış olduğu çalışmada bugün de İsmet Paşa Caddesi'nde. İsmet Paşa Caddesi'nde görmüş olduğunuz gibi gidiş geliş yolların arasındaki ağaçları budama ve düzenleme çalışması devam ediyor. Yani burada hem kötü görüntüyü güzelleştiriyor hem de araçların bir taraftan diğer tarafa geçen kişileri rahatlıkla ileriden, biraz da yaya kaldırımı var ileride, geçenleri takip etmesi için güzel bir uygulama. Uşak Belediyesi ile şehrimiz daha güzel ve daha güvenli olmaya devam ediyor.
Sizin işte zor değil mi?
Aynen. Kolay iş yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.